Arkadaşlar ben İbrahim Suay şu anda görme engelli şeyindeyim, başkan odasındayım şu an bakın. Bakın. Bayrakları da görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. İşte burası. Bakın. Bakın. Bunlar devlet büyüklerimiz, saygımız olsun onlara. En önemli Dektaş dediğimize gördüğünüz gibi Ersin Tatar mıydı o? Yani Ersin başkanımıza selam olsun inşallah. Bakın. Burası bizim şeyimiz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Burada para kumbaramız burada. Burası da Bostan yolu. Gördüğünüz gibi. İşte bu kadar. Kanalımıza teşekkür ediyoruz.